Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Baran artık Cevahir'in sonunu getirsin ve artık Dilan'la çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Cevahir ise asla Dilan ve Baran'ın bebeği Miran'a zarar vermesin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran pencereden tesisatçıları izlerken bir şeylerin ters gittiğini anlayacak ve en son Dilan'la konuşup dışarıya çıkması gerektiğini söyleyecek. Fakat sonradan arabada giderken babasıyla konuşurken içinin sıkıldığını ve konağa geri dönmek istediğini söyleyecek. Ve Cevahir her ne kadar konağa girip bebeği öldürmek üzereyken son anda Dilan'ın içeri girmesiyle Cevahir oradan kaçacak ve Baran da artık o kişinin Cevahir olduğunu öğrendikten sonra bu konuda çok dikkatli olacak. Ve artık oğlu Miran'a ve karısı Dilan'a kimsenin zarar vermemesi için onları asla yalnız bırakmayacak. Ve artık konağa da yabancı kişilerin girmesine asla izin vermeyecek. Çünkü Cevahir olduğu sürece Dilan ve Miran'ın her zaman başının belada olduğunu anlayacak. Ve yeni bölümlerde artık Cevahir'in ipini kendi elleriyle çekmek için onun peşine düşecek. Çünkü böyle giderse Cevahir'in Karabeylerin hepsine zarar vereceğini bilecek. Ve yeni bölümlerde artık Hasan'ın da Cevahir'e yardım ettiğini öğrenecek. Hem Hasan'ın hem de Cevahir'in yeni bölümlerde Baran ipini çekecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.